Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, güzel oynuyoruz. Şey, e, hıçkırığım tuttu videonun tam başından tam ve derken tam. Arkadaşlar o Clash Royale oynayacağız. Demin güncellenme varmıştı. Ne demişti ya? İnşallah öyle bir şey yoktur. Elis on beş dakika gider yoksa. Zaten video çektiririm ama <laughs> bekleme sıkıntılı. bin altı yüz kırk ya bu arkadaşımın hesabı. Taner'in hesabı bana geçti arkadaşlar. Ee, Taner'in kanalı yok. Anlatamam. Arkadaşlar, Taner'in hesabı bu. Bakın beşinci arena. Bunun var mıydı iskelet? Bu ben değil miyim lan? Vallahi benim. Vallahi billahi benim lan. Vallahi ne ara ben beşe düştüm lan. Vallahi birisi benim hesabıma girmiş. Ben bir ay, en fazla bir aydır oynamıyorum bu oyunu. Of, neyse. Şöyle Berat klanı görüntülü. Baran yine girmiş ve büyük mü? Yardımcı lider. Kim yardımcı lider yaptı lan onu? Burak da lider. Çık abi ya, çık çık. Ben var klandan olamam. Mal gibi klan yapmışlar. Gerizekalılar ya. Kiki gerizekalılar. Arkadaşımın klanından kazanıyorum. Arkadaşlar bu klana katılabilirsiniz. yirmi sekiz kişimle. R A Del Ma Fi Ya. Arkadaşlar R Adel Mafia. Radel Rebal Mafia ne ya? Radel Mafia Royal.
Abi ya. Ben ma dur boşluk bırakmayacağım bu sefer. Mafya. Arkadaşlar biraz ses oluyor. Hiçbir sorun radar. Ya abi nasıl ya?
Tamam Zelal boyu onu öyle.
Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir sıkıntı oldu. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Neyse ya, o zaman hayırlısı olsun. Küçük bir klana gireyim. Klan, küçük klan, küçük klan. Küçük olduğunda arkadaşlar bağış yapabilir ve benim sekizinci seviye olmama arttırabilirim arkadaşlar. Şöyle dört bir kişi mi? İzmir otuz beş otuz beş yıllık. Bu da bir de çok küçük sayı ya. Hiç kimse yokmuş ki. Sadece kendi varmış. Ha beş. Bu da beş daha güzel kardeşim. beş daha olur bir şey. Ya bu ne yapacağız? Bu klanda herkes değil mi? Vallahi ya çok düşün. bin altı yüz kırk iki, bin altı yüz, ben bunu geçerim ya. Şu üçüncü geçerim ben. Şu şunu geçemem. Efe Emir'i geçemem ve T H yok ediciye geçemem. Arkadaşlar kulaklık oynadı. Ya abi kulaklık oynadı. Kulaklığı çıkardım şu an. Heh, tamam. Abi kulaklık nasıl diyor mu? Kayıyor. Küçülttüm şu an. Tamam ya.
Barbar çanayı mı? Bizim lider nerede ya? He lider. P yok edecek. P yok edecek. Ben anlayamadım ismini ama neyse. Ya iskelet atmış ya. Raşiter. Bakalım. Evet üçüncü tam malmış. Neyse biz bir maça girelim. Biz bin yedi yüz oluruz ya. Sıkıntı değil kardeşim. Tamam. Arkadaşlar benim destem e, birinci, ikinci seviye olabilir. Ama arkadaşlar çok güzel bir destem. Bakın arkadaşlar hemen durdurdu. Arkasından domuz binici attım. Fırçayı attım ve kuleyi almaya mı gidiyoruz? Kuleyi almaya mı gidiyoruz? Kuleyi almaya mı gidiyoruz? Tam barbarları şok edici bir haberim var. Onlara buradan selamun aleyküm diyorum. Evet. O zaman ok atalım. Of of of. Ya abi. Dur. beş altı altı iksirim ne olsun, hemen attım. At bakalım iskeletleri. Ha bir tane milyon alacak. Of ya, o kuleyi aldı ya. Kuleyi aldı kesin. Lan bırak lan kulemi. Angut. Ha küfür etmeyecektim bu videoda. Videoda artık küfür etmiyorum arkadaşlar. Bunda da hem milyon var hem milyon sürüsü var ya. Abi ikisini de azalttı adam ya. Bir tane fırça atsam oraya. Şöyle ok atayım. Benimki de al kardeş. Oo, Oo. Hayır. O kulenin canını azalttı. Yes man. İşte bu. İşte böyle keseriz adamı. Evet, kaç olduk adamı geçmişizdir inşallah. Of. Gel babaya, gel babaya, gel babaya. bin altı yüz yetmiş iki adım geçmiş olduk ve üçüncü sıraya girdik. Ama çok heveslenmeyelim. Çünkü maalesef ki eğer çok heveslenirsek belki yenilebilir. Geri dördüncü arenaya düşebilirim. O yüzden heves yok. Bir maç daha yapalım. Haydi. Şunu at. Fırçayı at. İskelet ordum var. İskelet ordum var. Şimdi ben buraya büyücü atayım. Bunları bu atayım. Şey dur. Şuna çarpma şöyle. Of ya, o kuleyi aldı var ya. O kuleyi alırsa hakkımı helal etmiyorum. Hakkım helal olmuşsun onlara. Hakkını helal etmiyorum lan. Adam diyor. Etmezsen etme lan. Lan ne lan. Ya abi yine aynı hamleyi yaptı beyinsiz ya. Kızdıracak şimdi beni. Aa, ben de böyle yapacağım. Al. Üstünü tamamladım. Şu o ha tamam. Zant işte. Bir balon atsam o kuleyi alır. Ama engelleyecek kartı var galiba. Ya ona bak beyinsiz. Allah'ım malı. Allah'ım malı. Allah'ım malı.
Bıçağı attım. Bam. Bam. Hayır, bir tane vurdu. Bir tane vurmak bizim için ne kadar değerli biliyor musun? Söyle bana, biliyor musun? Hadi. Şöyle balon bin iskelet ordum var. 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 Orduyu yaptım, mallık yaptım. Ordu yaptım, mallık yaptım. Ordu yaptım, mallık yaptım. Ordu yaptım, mallık yaptım. Al başına. Al başına. Sen oraya git yavrum, niye gittin? Niye gittin yavrum? Dur, dur, dur abi. Abi, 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 abi gözünü seveyim abi. Abi, abi yapma abi. Abi, abi yapma abi. Abi, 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 abi. Oh, hadi, hadi. Risk al, risk al, risk al, risk al, risk al, risk al, risk al. Hadi. Kuleyi alabilirim. Kuleyi alabilirim. Evet. Yapabilirim, evet. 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 Yapabilirim, evet. Hadi, hadi. Evet, yapabilirim. Yapabilirim, evet. Yapamam, evet. Abi ya. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, e, mutlaka abone olmayı, like atmayı ve e, videomu görüntülenme sayısını arttırmayı unutmayın. Ve bye bye.